İskat aslında bir yükümlülüğü zimmetimizden düşürmek demek. Peki daha çok neyle alakalı bu? Ölümden sonraki görevlerimizle alakalı. Mesela Kur'an'da e, nedir? E, oruç tutamayanların ne yapması? Oruç tutamadıkları zaman onun e, nedir bedeli? Artık fidyesini vermek var ya.
Evet.
Mesela yemin kefaretini de aynı şeyi söyleyebiliriz. Oruç kefaretini de söyleyebiliriz. Bir yığın neler vardır? Kefaretler vardır. Peki bunları hali hayatında kişi yapamadıysa, peki yapamadan da e, Allah ondan sonra hayırlı ömürler versin. Diyelim ki e, artık nihai o akıbetle karşı karşıya kaldık. Ölüm gerçeğiyle yüzleştik. Peki yüzleştiğimizde bu sefer ne yapmamız lazım? En azından mal varlığımız vardır. E, çocuklarımıza veya hali hayatımızda geriye bıraktıklarımıza vasiyet etmemiz lazım. Benim şu kadar neyim var? İşte kul hakkı, bu kul kullara ait neler var? Borçlarım var. Bir de uhrevi borçlarım var.
Evet.
Örneğin oruçlarımı tutamadım, fidyelerini veremedim veya kefaretlerim var diye. Bunu ne yapması lazım? Vasiyet de etti ya, kişinin bu mal varlığından bunlar bir bir ödemesi lazım, düşürülmesi lazım. Bunlarda dinimizde bunlarda yeri vardır. Fakat bunun dışında özellikle belki namaz konusuna şey yapılır. Namazın karşılığı var mı? Yok. Ama evet, bunun içinde şu yapılabilir mi? E, bir fedakarlıktır. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat ayeti celilesi gereğince e, yakınları bu kişinin geriye bıraktığı mal varlığından e, ne yapması lazım? Hayır hasenat yaparak onun namaz borçlarından e, ne yaptığı, yüklendiği o günahların affına inşallah vesile fırsat araması lazım.
Teşekkür.